Show the day of the release.
I chase bad bitches, accolades, got Wilson, no castaway. I'm twice as good, get half the praise. Throw a sniper up and I blast away.
Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta Hunger Games oynayacağız arkadaşlar. Hunger Games serimize artık başlıyoruz. Bundan en az bir 30-40 bölüm çekmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Mehmet takım olarak mı yazmış? Ne yazayım arkadaşlar? Ama canlı yayında olmadığımız için söyleyemiyorsunuz tabi. Ben de tamam yazayım. Bununla takım olacağım. Sonra bunu öldüreceğim. Huhaha. Şaka tabii ki de, öyle bir şey yapmayacağım. Tamam yazdık abi. Tamam. Hah, tamam gitti. Şimdi arkadaşlar bu başlayana kadar ben böyle beklemeyeceğim. Sizlere birkaç bir şey söyleyeceğim. Sonra da videoyu durduracağım arkadaşlar. Arkadaşlar hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. 200 aboneyi devirmiş durumdayız şu anda. 200'ü geçtik. Çok kısa zamanda oldu arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben videoyu durdurayım. Hemen maç başladığı zaman da videoyu başlatırım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geldim, şu anda başladı gördüğünüz gibi. Ortaya hücum ediyorum ben şu anda arkadaşlar. Şu kılıcı alamadım. Kılıç gitti. Neyse dur bakalım, biz şuradan kaçalım arkadaşlar. Aa, şurada biri var. Kesin yine donmuştur var ya. Çünkü sürekli donuyor arkadaşlar benimki. Siktir la pezevenk. İki kalbim kaldı. Abi öldürdü ya. Adamda kılıç vardı. Bende bir sikim yoktu abi. Dalarsan yarrağı yersin böyle ya. Neyse arkadaşlar, şimdi ben hemen geleyim. Şunu açayım yeniden. Evet arkadaşlar, şu anda ben bir server'a girdim. Şu anda kaç dakika kaldı bilmiyorum da ben videoyu başlattım. Mustafa da Enes Time Türk olan yes. Şey, herkes bir şey yazıyor arkadaşlar. Samet Aga Official demiş. Ahmet Agalar özentilik yapmış. Enes takım. Arkana bak, sağında takım. Enes takım takım. Her ne anayın amı, tövbe estağfurullah, tövbe tövbe ya. Neyse arkadaşlar, ben videoyu durdurayım, başladığı zaman hemen yeniden gelirim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tekrar geldim. Gördüğünüz gibi başladı. Şimdi gidelim arkadaşlar. Şuradan hemen bakalım chest. Aa, biri var burada. Aa, burada biri var. Aa, chest. Oo, burada bir sürü şey dönüyor ha. Al bunları al. Tamam, şimdi giyelim şunları bir. Tak tak tak. Ha. Şunu öldüreceğim.
Ben de arkasından vuruyorum.
Benim oyun dondu ya. Ha.
Benimki de öldü.
Öldün mü?
O öldü.
Öldü mü?
Pantolonu da.
Ben de dondu. Benim videoyu izleyince görürsün abi ya. Videodayım şu anda zaten.
Bekle şu body'yi alayım.
Abi çok iyi ya. Benim dondu oyun şu anda. Ben de kimse şey değil biliyor musun? Şu anda ikiniz de hareket etmiyorsunuz bende.
Olur mu? Ben de atıldım.
Aa, serverdan atıldım. Neyse arkadaşlar, ben videoyu durdurayım yeniden. Evet arkadaşlar, şu anda videoya başladık ve şu anda bir sürü chest var. Abi ayakkabılığımız var bizim. Bizim neyimiz yok, kaskımız da var. Tam burada elmaları alalım sadece. Abi şuradan ilerleyelim bakalım. Orada bir sürü insan kaynıyor. Ben oraya gitmeyeceğim o yüzden. Aha, suya düştük. Neyse arkadaşlar, şöyle bir hemen devam edelim yolumuza. Ben bu haritayı birkaç kez oynamıştım arkadaşlar. O yüzden biliyorum ben bu haritayı. Yani yorumlarda yazmayın, sevinirim arkadaşlar. Bazen yazıyorsunuz arkadaşlar, bu kanal bot değil arkadaşlar. Kesinlikle bot değil. Arkadaşlar aha biri var burada. Oo, öldürdüm beyler. Hı hı hı. Abi bir sikim çıktı mı adamdan? Çıkmamış arkadaşlar. Şimdi devam edelim hemen arkadaşlar. Bakalım karşımıza kimler çıkacak bu sefer de. Şimdi abi göreceğiz bunu. Bakalım başımıza neler gelecek abi. İnşallah yanmayız arkadaşlar. İnşallah deathmatch'e kalırız. İnşallah deathmatch'te de birinci olur. Bu chest'i almışlar. Deathmatch'te birinci olursak arkadaşlar ben çok sevineceğim. Bu bazı arkadaşlarıma kanıt da gelecek arkadaşlar. Yani bazı arkadaşlarım inanmıyordu. Onlara kanıt olarak da göstereceğim arkadaşlar ben bunu. Ya inanmayan arkadaşlarıma bir nevi şey göstereceğim. Yani güzel bir video olacak diye tahmin ediyorum. Abi al bunu, al bunu, tamam. Mehmet takım demiş. Neredesin sen abi? Kim vurdu la bana?
Abi gelsene sen buraya bir gel, suya gel. Amına koyacağım şimdi senin, gel. Gelmişini geçmişini sikeceğim şimdi senin, gel gel gel. Abi adamın kılıcı benden daha iyi, o yüzden çok pis vuruyor ibne. Evet arkadaşlar. Oo, sıçtı batırdı arkadaşlar şimdi beni. Sıçtı batırdı arkadaşlar dediğim gibi. Evet arkadaşlar, tekrar geldim. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz Minecraft'ta Hunger Games'imize. İkinci bölümü bunun ne zaman yayınlanır? Bunun ikinci bölümü yarın veya ondan sonraki gün gelebilir arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar başlıyoruz. 2, 1, başla. Abi serverdan atıldım ya. Neyse arkadaşlar, serverdan atıldım. Evet arkadaşlar, geldim şimdi. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Hatırlarsanız ben atılmıştım. Şimdi ben de başka bir server'a girdim arkadaşlar. O serverda biraz sıkıntı varmış. Bir yarım saat bunun için uğraştım. Server'dan çıktım. Aa, Mehmet Team yazmış. Türk müsün lan sen? Hayır, sen Türk değilsin oğlum. Git başımdan, seninle team falan olmam ben. Türklerle teamim. İngilizleri geberteceğim ben şimdi. Neyse arkadaşlar, ben 2 dakika kalmış, daha fazla var. Evet arkadaşlar, geldim. Şu anda bir serverdayım. İnşallah atılmam bu serverdan. Abi var ya, tövbe estağfurullah, tövbe tövbe, sabahtan beri arkadaşlar yani. Abi dondu mu yine? Aynen abi, donmuş yine. Ben bir sürü şey aldım arkadaşlar bu arada, onları da söyleyeyim size. Kurt oyunda birini öldürmüş. Ah, chest. Şey yoktur içinde ya büyük ihtimal. Açılmıyor abi, açılmıyor ya. İnternetim de çekiyor abi. Ha, çakmak. Oo. Abi bir dakika, şunu üstüme alayım ben. Abicim hemen şuradan kaçalım arkadaşlar. Aha biri var. Gel de seni yakayım abi. Şuraları yakayım da abi. Abi yakayım da millet yanıma gelemesin. Yakarım ulan buraları. Neyse dur bakalım. Abi şuradan ben bir ilerleyeyim de şurada chest var abi. O chest alınıyor mu lan? Aynen abi, alınıyor. Hem de bal gibi alınıyor. Oo, buradan bir sürü şey çıktı arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar hemen gidelim şimdi. Şuradan yardıralım biz abi. Aa, orada bir şeyler oldu.
Abi her tarafını yakarım bak senin. Abi kaç kaç. Kaç kaç kaç. Eline kılıcı al, eline kılıcı al, eline kılıcı al. Abi kaç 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 kaç. Ha. Kaç kaç kaç. Abi geliyormuş da öldük arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tekrar geldim. Şimdi ilerliyoruz bakalım. Ne olacak, ne bitecek. Ben chestlere geç geldim yine. Geç kaldım. O yüzden şey oldu. Ne oldu diye soruyorsanız arkadaşlar, bende bir lag oldu. Zaten bütün serverlarda var herhalde bugün. Abi nedense hep video başladığım zaman lag oluyor. Videodan önce. Mesela ben rahatlıkla videodan önce oynuyorum. Video başlıyorum. Bakın mesela şuradaki adamlar gibi donuyor kalıyor. Aa. Aa, kılıç. Hem de iki tane. Vıhı. Ama tahta kılıç bir işime yaramaz. Neyse belki yarar. Abi bakalım, bu da donmuş yine biri. Oo oo oo. Kaç abi buradan. En iyisi buradan kaçmak. Abi 3 kalbim mi ne kalmış? Şundan yiyeyim bari biraz ya. Şunu yiyeyim de arkadaşlar canım biraz artsın. Bildiğiniz üzere oyunda yemek yediğiniz zaman şu çubuklar dolduğu zaman şey geliyor arkadaşlar. Can geliyor. Abi yine dondu. Sıçtık yani. Büyük ihtimal adam bize doğru geliyor. Şöyle uzayalım buradan yani. Aa, yine mi serverdan atıldık? Yok, atılmamışız. İyi, tamam. Abi buradan biz şöyle bir kaçalım arkadaşlar. Aa, team demiş biri. Aa, burada bir tane kız var la. Ama öldürmeyeceğim. Neyse, yazık. Onu sen en son deathmatch'e kalırsam o zaman öldürürüm. Neyse arkadaşlar, ben buradan hemen devam edeceğim. Şuraya gitmeye çalışacağız. Bakalım orada ne gibi şeyler olacak. Aa, biri takım oluyor. Aa, büyük ihtimal. Öldük abi. Kaç dakikamız olmuş arkadaşlar? Neyse, bu dakikayı boş verin. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Eğer bu videolardan çok gelmesini istiyorsanız like tuşuna abanın arkadaşlar. Bir de yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı da unutmayın diyorum ve videoyu bitiriyorum.